Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Hello Neighbor'ın 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son bölümde 3 anahtarı da toplamıştık. Ama görevlerini yapmamıştık. Ve ben demiştim ki diğer bölümde de kart ve levyeyi alacağız demiştim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Şöyle ki söyleyeyim arkadaşlar. İlk levyeyi alalım. Levye için şöyle bir tane bir şeye ihtiyacınız var. Kova olmuyor galiba ama çaydanlık veya başka bir şey oluyor diye biliyorum. Yani böyle içine su doldurabileceğiniz şeyler oluyor. Kartı da göstereceğim arkadaşlar. Onu almanın iki yolu var. En kolayını ben size söyleyeyim. Diğeri çok karışık. Göstereyim arkadaşlar. Böyle su fışkırtan. Falan tekrar dolduralım. Su da boşa akmasın arkadaşlar. Biliyorsunuz artık bu aralar Türkiye suya biraz daha ihtiyaç duyuyor. Bazı barajlarımız suyu kurumuş arkadaşlar. Yakalandık. Keşke yakalanmasaydık. Hemen bırakmıyor ki bizi. Bıyıklı. Bıyık bırakmıyor ki bıyıklı. Ah bir bıraksa. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadan gireceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Buradan bu nereden gelmiş? Şöyle çıkın arkadaşlar. Levyeyi şuradan alacağız. Kırmızı anahtarın olduğu odaya gidiyoruz. Şu. Ya. Burada bir yerde bir kapı olacak. Şu. Ha, şu. Evet arkadaşlar bu kapı önemli bizim için. Neden? Burada levyemiz var. Bakın mavi anahtarın bulunduğu oda. Ben size demiştim. Bu mavi anahtarın olduğu odadan şey yapın diye. Arkadaşlar normalde aşağıya düşüyor fakat düşme izin vermedi. Ancak soğuyor bu. Heh, soğudu. Ve suyumuz da bitti zaten. Güzel orantılı ama. Artık levyeyi elde ettik. Kartı da göstereceğim arkadaşlar. Onun için de öyle çaydanlık gibi bir şey lazım. Kazım amcanın mutfağında bulabiliriz onu. Bakın arkadaşlar.
Burası da şu ki arkasında sandalye var dedim. Kapıyı açıyor. Öbür bölümde demiştim onu. Şarjımız azalmış arkadaşlar. Sorun yok. Levyeyi aldık. Gereken eşyalardan birincisiydi bu. Böylece sadece gereken eşya olarak kartımız kaldı. Sonra bu anahtarlarımızın görevleri kalıyor. Şimdi ben şöyle gideyim. İnşallah evde değildir. Şunu alın arkadaşlar. Şunu. Şimdi ısıtın arkadaşlar. İyice ısınsın bu. Şöyle bir 7 saniye galiba yetiyor ama ben iyice bekleteyim mi? Sonra şu dolabı açın. Kart burada. Bunu eritin şöyle. Yanınızda bu sıcak su eritiyor kartımızı. Ama artık eritmiyor. Suyu bitti. Şöyle hemen tekrardan dolduralım arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum. 2 veya 3 tane. Ve böyle yaptığınızda bu eriyor ve kartınızı alabiliyorsunuz. Şöyle. Kazım amcanın suyunu da kapatalım arkadaşlar. Ben şimdi böyle adama geliyor fatura diye böyle yapıyorum. Mümkün gitmiş de Amerika'ya bağlatmış Türkiye'den bir şey olmasın diye. Adam akıllı. Bilmiyorum bu olay Türkiye'de mi geçiyor ama bence geçmiyordur ama olsun. Ben biraz saçmaladım. Neyse bu da oldu. Artık yeter galiba. Birazcık şu ısınmazsa arkadaşlar eritmiyor buzu, haberiniz olsun. İyice ısınması lazım. Isındı galiba. Yok, ısınmamış, gördünüz mü arkadaşlar? Isınmayınca eritmiyor. İyice ısıtın. Beklesin şöyle bir 10 saniye. 5-10 saniye. İyice ısınsın. Eritmiyor mu? Eritmiyor arkadaşlar. Nerede? Şöyle su dolduralım. Arkadaşlar bu soğuyunca yani rengi tekrardan normal rengine döndüğü zaman anlayın ki buna ne olmuş? Ne olmuş? Hadi bilin. Su dolmuştur. Tamamdır. Bekleyelim. İnşallah bulamaz bizi. Yani de pek rahatsız etmiyor buradayken.
Arkadaşlar. Ve son eğitimimiz. Yedi. Alalım. Şunu da kapatalım. Evet arkadaşlar. Gereken bütün her şeyi tamamladık. Her şeyi hem de. Kartımız var. Levyemiz var. Anahtarlarımız var. Tamamdır arkadaşlar. Videomuz burada son buldu. 7 dakika olmuş. Yani bunları elde etmek pek zor değildi anahtarları aldıktan sonra. İlk başta almaya çalışsaydık biraz daha zor. En kolayı zaten kart. Gördünüz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.